Merhabalar. Sivas Kombi Servisi olarak bir pazar günü yine sizlerle birlikteyiz değerli izleyiciler. Bugünkü kombi bakımımız Demirdöküm Atron Hermetik kombi. Kombimizde sıcak su sorunu vardı. Plaka esenjörün değişmesi gerekiyordu. Plaka esenjörü değiştirme yaptık. Şu an gayet normal güzel su veriyor. Petek temizliğimiz daha önce yapılmış. Petek temizliğine gerek duymadık. Sevgili kombi kullanıcıları, kesinlikle yılda bir kombi bakımı, yılda bir kez de petek temizliği yaptırıyoruz. Malumunuz Sivas'ta sularımız çok kireçli. Artı bu sene e, bayağı Sivas'ımız şantiye uğradı. Şantiye sahasındaydı Sivas'ımız. Sivas'ta sularımız çok kireçli, artı çamurluydu. Bu da e, kombilere büyük bir zarar verdi. E, bu sene kombilerde büyük sıkıntı var. Petek temizliğine gidiyoruz. Kombi bakımına gidiyoruz. Genelde çok çamurla karşılaşıyoruz. Bu da bu çamur, peteklerin içindeki çamur tortu kombimizin önemli parçalarına zarar verebiliyor. Değerli izleyiciler, kesinlikle bu sene, kesinlikle özellikle sevgili izleyiciler, bu sene Sivas'ta kesinlikle şu an kışın ortasına e, değiliz ama kış başlarındayız. Kışın ortasına mağdur olmamak için bu aylarda kesinlikle kombi bakımınızı, petek temizliğini ihmal etmeyiniz. Yani kombilerimiz e, şu anki kuru yükselmesinden dolayı kombiler çok pahalandı. Yani bazı yoğuşmalı cihazlar çok pahalı cihaz. Yani altı liradan başlıyor, on iki on üç liraya hatta yirmi liraya kadar yoğuşmalı cihazlar var. Kaliteli cihazlar var. Yazık, kışın ortasında mağdur olmamak için kesinlikle kombi bakımlarınızı, petek temizliğini ihmal etmeyiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum sevgili izleyiciler. Sivas Kombi Servisi olarak Allah'a emanet olunuz. Hayırlı günler diliyorum.